Hangi basınçta var? Yok. Ben bu soruyu biraz çözdüm ya. Bu soruyu nasıl çözdüm ya? Oğlum. Çözdüm mü bir yerde ya? Ben bu Şevki'ye soracağım. Alo.
Alo.
Şevki, ya bir soru var burada, tanjant otuz otuz. Ben bunu bir yerden çözdük biz ya, ben hatırlayamıyorum. Nerede çözdük bunu biz ya? Kafayı yiyeceğim vallahi ya.
Hangi sorudan bahsediyorsun ya? Tan otuz mu? Oğlum nereden aklına geldi gece bu saatte ya? Dur bakayım. Tan otuz. Soruyu söyle bir. Hmm. Dur dur. Dilimin ucunda ya. Şimdi hatırlayacağım. Ha hatırladım ya. Abi biz geçen sene ÖSS'ye girdik de kazanamadık ya. Kazanamamamızın nedeni olan soru değil mi o?
Ya hadi ya. Nasıl unuttum ben onu ya? Ulan bu sene ÖSS'yi kazanamazsa babam benden kokoreç yapar ha. Oğlum ben biterim bak. Cidden söylüyorum.
Ya oğlum git yat zıbar ya. Ne bu gece vakti soru mu sorulurmuş ya. Yarın cumartesi daha önümüzde koskoca bir gün var ya. Hallederiz ya. ÖSS'ye daha koskoca tam bir gün var ya.
Oh be, içim rahatladı. Oğlum ben bir gün olduğunu bilsem çalışmazdım zaten ya. Üf, vallahi kapatıyorum, yatıyorum şimdi, uykum geldi zaten.
Oğlum adamın dert ettiği şeye bak ya. ÖSS daha bir gün var ya. Allah'ım ya gecenin bu vaktinde. Ah. Ah.